Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Az önce bir sorun oldu galiba, yayınımız yarıda kaldı. Ben itikaf ve Ramazan'ın son on günüyle alakalı bazı peygamberimizin ibadetlerini sizlere derli toplu bir özetini yapayım inşallah. Ne kadarı yayınlandı onu bilemiyorum. O yüzden e, Ramazan'ın son on günü ve itikaf diye inşallah yeniden başlamış olalım. Hazreti Ayşe annemiz, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özel hayatını da en iyi bilen, dolayısıyla İslam'ı en iyi bilen alimlerimizden bir tanesidir. Peygamberimizin hayatını anlatırken şöyle buyuruyor. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dakhalel aşru, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayından son on gün geldiğinde ahyel leyle, geceleri tamamen ihya ederdi. Ve aykaza ehlehu, ehlini de uyandırırdı. Kalkın ibadet edin derdi. Ve şeddel mi'zer, e, uçkurunu da kapatırdı, bağlardı. Yani kadınlara eşlerine yakın olmayı da bırakırdı. Değerli kardeşlerim, zaten itikafa giriyor Peygamberimiz camide. İtikafta iken e, cinsel ilişkilerden uzak durmak Allahu Teala'nın Bakara suresinde oruç ayetlerinde e, anlattığı, emrettiği bir konudur. Bu bizim hadisimiz Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud'da, Nesai'de, İbn-i Mace'de anlatılmış değerli bir hadis-i şerif. Buradan anlıyoruz ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on günü geldiğinde kendisini tamamen ibadete verirdi. Ailesilerinde de sorumlu olduğu için onlardan ibadete teşvik ederdi ve <clears throat> itikafta olduğu için de eşleriyle cinsel yakınlıktan uzak dururdu. Ramazan'ın son on günü deyince tabi bir güzellik daha yaşıyor Peygamberimiz. O da kardeşi Cebrail ile her gece buluşmalarıdır. Hazreti Cebrail aleyhisselam her gece Peygamberimize gelirdi ve karşılıklı otururlar. O güne kadar Kur'an-ı Kerim'den nazil olmuş ayetlerin yerlerini tespit ederek birbirlerine okurlardı. Bugünkü mukabele olayı oradan kalan bir sünnettir, tatlı bir hatıradır. Elhamdülillah. Daha evvel bir sohbetimizde de söylemiştik. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten cömert bir insandı. Kimseye yok demezdi. Olmazsa borçlanırdı yani. Fakat Cebrail Aleyhisselam'la karşılaştığı gecelerde bambaşka bir cömertliğe bürünürdü.
Ve o işten, yani onunla beraber oturup sohbet etmekten ve Kur'an-ı Kerim'i aralarında ders etmekten çok mutlu olurdu, çok sevinçli olurdu. Biz de bu sünneti yaşayalım. Ramazan aylarında çok Kur'an okuyalım, mukabeleye gidelim. Kur'an-ı Kerim'in manasını bilen ve bize anlatan, tefsir eden, Peygamberimizin hadislerini anlatan, bize dinimizin emir ve yasaklarını, yani fıkıh ilminden bahseden, öğreten hoca efendileri ziyaret edelim inşallah. Böylece kalbimiz ihya olur, efendim nurla dolar, ibadetlere karşı bir özenti, bir teşvik hasıl olur bundan. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayının sonunda her sene itikaf ederdi. Ee, bir sene yapamamıştı bunu da kazası olarak son yapmıştı, onu kaza etmişti. Son senesinde de itikafı yirmiye çıkarmıştı. Ama öbür senelerde hep Ramazan'ın son on gününde itikafa girerdi. İtikaf nedir? Değerli kardeşlerim, Ramazan'ın hemen öncesinde bahsedelim ki, İtikafa girecek olan kardeşlerimiz kendilerini şimdiden hazırlasınlar. Her bir Müslüman bu tatlı, bu çok hoş, bu çok lezzetli, çok maneviyatı ağır ibadetten faydalansın inşallah. İtikaf vakıftan geliyor. Yani durmaktan geliyor sözlükte, durma anlamında. Dinde ise bir mescitte, içerisinde ibadet yapılan bir mescitte ibadet niyetiyle az ya da çok durmaktır. Yani bir insan selavat getirerek camiye sağ adımıyla giriyor, Allah'tan rahmet istiyor ve aynı zamanda da itikafa niyet ettim diyor. Namazı kıldıktan sonra çıkacak olsun, namazı kıldığı kadar otur veya namazın dışında işi yok, camiye gidiyor, abdestli, iki rekat namaz kılıyor, çıkana kadar itikaflıyım diyor, itikaf olur yani. Ama itikaf vacip, sünnet, mustahap diye üç kısma ayrılır genellikle. Vacip itikaflar üzerinde mutlaka tabi sorumluluktur, yapması lazım gelir. Nasıl olur? Yani bir insan adak adarsa, şu işim şöyle olursa işte kimisi iki rekat namaz kılacağım, kimisi bir gün oruç tutacağım der. Kimisi de bu işim olursa itikafa gireceğim der. İtikafı üstüne vacip eder. Değerli kardeşlerim, vacip olan itikaflarda Ramazan'ın dışında bile olsa oruç tutmak vacip olur. Yani vacip olan oruçlarda gündüzde oruçlu olmak gerekir.
Ya da nafile bir e, itikafa girmiştir. Bir şekilde bunu bozar. Ramazan'ın son on gününde sünnet diye girer ama bir şekilde bozar, bozmak zorunda kalır. Bunu vacip olarak tamamlar. O günlerde de efendim oruç tutması gerekir. Sünnet olan itikaf, Peygamberimizin deminden belli anlattığımız gibi Ramazan'ın son on gününde itikafa girmektir. Peygamberimiz hiç bırakmadı bunu. Her sene yaptı. Hazreti Ayşe'den öğrendiğimize göre radıyallahu teala anha kendisinin vefatından sonra geride kalan eşleri de bunu devam ettirdiler. Buna da sünnet diyoruz. Bir de değerli kardeşlerim, adak yok. Ramazan'ın son on günü de değil. Yaz ya da kış, ilkbahar, sonbahar, herhangi bir zamanda bir Müslümanın canı itikaf ister, camiye girer, bir miktar durur. Bir miktar, bir dakika da olabilir, bir saat de olabilir, bir gün de olabilir, on gün de olabilir. Bir müddet durmaktır. Burada oruç tutmak da şart değildir yani. Buna da müstahap diyoruz. Biliyorsunuz dinde müstahap nafile, tatavvu, yani din açısından yapılması güzel görülen, tavsiye edilen, teşvik edilen demektir. Yapan sevabını alır. Yapmayan bir günahı yok, alacağı sevaptan mahrum kalır. Kârdan zarar eder yani. Evet değerli kardeşlerim. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, Hazreti Ayşe'mizin birçok hadis-i şerifleri var. Annemiz diyor ki, Resulullah vefat edinceye kadar her sene bu itikafı yaptı ve dedi ki bize, Kadir Gecesi'ne de Ramazan'ın son on gününün içerisinde arayın. Kadir Gecesi ile ilgili derslerimizde de geçiyor, duymuşsunuzdur. Peygamberimiz özellikle Ramazan ayının son on günü, son on gününün de tekli gecelerinde. Yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz gibi tekli gecelerde sayı itibariyle Kadir Gecesi'ni arayın diyor. Malum Kadir Gecesi Leyletul Kadri hayrun min elfi şeher. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Yani seksen üç küsürlük bir ömür. seksen küsürlük bir ömrü bir gecede kazanma elhamdülillah nimeti, fırsatı, imkanı var. Değerli kardeşlerim, insan itikafa girdiği zaman Kadir Gecesi hangi gece olursa olsun zaten o geceye rastlamış demektir. Turnayı gözünden vurmuş demektir. Yiğit bin yaşar, fırsat bir düşer yani. Ne olacak? Bir insanın ömrü zaten seksen yüz. Ömründe bir iki Kadir Gecesi'ne rastlamış ve onu ihya etmiş olsa elhamdülillah.
Değerli kardeşlerim, itikaf mescitlerde yapılır tabi. Mescit olunca mescide aklı başında bülûğ çağına ermiş olan temiz Müslümanlara bu iş düşer. Bülûğ çağında olacak, aklı başında olacak ve temiz olacak. Yani maddi manevi temiz olacak. Kadınlarımız kendi ibadet ettikleri evlerinin odasında itikafa girdikleri zaman camide itikafa girmiş gibi itikaf sevabını alırlar elhamdülillah. Devamlı mescitte kaldığı için mutekif orada yer, orada içer, orada yatar uyur. Normal zamanlarda yatıp uyumak camide hoş karşılanmaz ama itikafa giren serbesttir. Hatta onlar icap ederse ufak tefek işlerini de oradan yürütebilirler. Yani ellerinde bilgisayar alır, satar veya arkadaşlarıyla telefonda mesajlaşır, şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın. Dünyevi işleri de yapabilirler, bir mahsuru yok. Ama hiç dünyayı karıştırmamak o da olabilir. Fakat İslam hayat dinidir. Bazı kardeşlerimiz itikafa girdiği zaman hiç konuşmamak gerekmiş hocam diyorlar. Böyle bir şey yok. Fıkıhta böyle bir şey yok. Sünnette de böyle bir şey yok. Yani bazı insanlar ibadete ve maneviyata çok hırslı oldukları için kendileri zorlanmadan bunu yapıyorlarsa yapsınlar ama dinin bir emridir diyerek kimseye böyle bir tavsiyede bulunulmaz. Yanlış olur bu. Yani böyle bir e, susma orucu bizim şeriatımızda da yok zaten. Hazreti Meryem, Hazreti Zekeriya'da geçmiş ümmetlerde susma orucu diye bir oruçtan bahsedilir. O bizde yok elhamdülillah. Yani orucumuz malum hem konuşulur ama dil günah işlemez, dedikodu yapmaz, gıybet etmez, laf götürüp getirmez, küfretmez, kötü söylemez vesaire vesaire. Evet, devamlı mescitte kaldığı için bir insanın orada yemesi, içmesi, uyuması veya ufak tefek işlerini yapması da bir mahsur yok. Sürekli ibadetlerle vaktini değerlendirmeye çalışır. Namaz kılar, zikreder, Kur'an okur, ilim okur, sohbet eder arkadaşlarıyla ilmi sohbetler yapar ya da camide vaazlar olur, dersler olur, onları takip eder, vaktini böyle değerlendirir inşallah. Özürsüz olarak camiden ayrılmak itikafı bozar veya cinsel ilişkide bulunsa itikafı bozulur. Birkaç gün bayılmak da değerli kardeşlerim ya da aklını kaybetmek, delirtmek de insanlık halidir. İtikafı bozar. Kadınlar evet, İlle de bir camide itikafa gideceğiz, gireceğiz dememeli. Madem ki sevap peşindeler, evlerinde mescid edindikleri odada itikafa girseler Allah onları kabul ediyor. Orada yapmaları, itikaflarını orada geçirmeleri güzel olur. Değerli kardeşlerim, itikaf hakikaten hoş bir ibadettir. O yüzden bizim şehrimizde de elhamdülillah itikafa giren kardeşlerimiz çoktur. Allah ibadetlerini kabul eylesin. O kardeşlerimiz hiç şüphesiz şuurlu insanlardır. Sadece kendilerini dua etmezler. Bütün ümmeti Muhammed'e dua ederler. Dolayısıyla biz de itikafa giren kardeşlerimize peşinden teşekkür ediyoruz. İbadetlerin, dualarının kabul olmasını diliyoruz. Ve onları da sevindirmek, ikram etmek güzel olur. Onlar içeride, tabi onlara yer yer böyle hoşa giden efendim şerbetler, meyveler götürerek hal ve hatırlarını sormak veya işte yemeklerini üstlenmek. Bir oruçluya iftar ettirmek, malum onun sevabını aynen almak gibidir. Onun sevabından hiçbir şey eksilmez. Bazı eserlerde, hadislerde gördüm. Efendim Kenzül Ummal'da okumuştum. Melaikeler tenezzelül melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emr. Kadir gecesinde iner de inerler ya her bir iş için. İşte başkalarına yemek yediren, orucunu açtıran cömert Müslümanların melekler musafaha eder Kadir gecesinde diye öyle müjdeler de vardır inşallah. Dolayısıyla itikaftaki kardeşlerimiz beklemez. Kimseden bir şey beklemez ama biz onlara, onlar beklemez ama biz güzellik yaparak onlara ikramlar edersek hoş olur. Sevaba biz de katılmış oluruz inşallah. Sözü bu kadar uzatmak istemezdim ama sizinle sohbet tatlı geliyor, bırakamıyorum değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bizlere de tekrar tekrar bu güzellikleri yaşamayı nasibi müyesser eylesin. Hoşça kalın ve selam.